Burada gördüğünüz gibi bir siyahlanma olmuş. Bu küfte değil ama mantarlanma da değil. Yani siyahlanma olmuş. İşte zamanla sudan dolayı. Buna şöyle bir yöntem yapıyoruz. Çamaşır suyu döküyoruz. Boylu boyunca. Sonra üzerine pamuk şöyle koyuyoruz. Bu pamuk tutacak onu. Bu pamuk bir süre duracak. Biz bunu bir 8-10 saat diye düşünüyoruz. Buradaki kiri çekecek. Sonucu beraber göreceğiz. Evet. Pamuklarımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi siyahlıkların bakın yani yarısından çoğu gitmiş. Bence başarılı. Simsiyahtı buralar. Bakın yarısı gitmiş, aralarda kalmış. Bunu bir tur daha yaparsak, belki biraz daha fazla bırakırsak bence başarıya ulaşırız. Bakın şu beyaz yerlerde de vardı. Şu an yok. Bence başarılı. Herkese kolay gelsin.